İnce Paracord sayfasından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paracord bileklik üzerine örgü, desen nasıl yapılır onun çalışmasını göstereceğim. Bu bilekliği bir önceki videomda çekmiştim, yapılışını göstermiştim. Eğer aranızda izlemeyen var ise yukarıda çıkan karta tıklayarak nasıl yapıldığını izleyebilir, öğrenebilir. Evet, örgü yaparken kullanacağımız malzemeler çakmak, makas ve örgü ipimiz. Mikro paracord olarak geçer bu ipimiz. 1 milimdir. Ve bir tane de iğnemiz var. Ama bu iğnemizin özelliği ucunun sivri olmaması. Kör gözlü iğne diyoruz biz buna. Tuhafiyecilerden bu iğneyi temin edebilirsiniz.
Örme işlemine ister sağ kısımdan başlayın, isterse sol kısımdan başlayın. Hiç fark etmez. Evet, başlayalım. İlk başlangıcı dış kısımdan, yani şuradan geçirerek yapıyoruz. Attık. Şu kısmı fazla uzun tutmamıza gerek yok. Çünkü asıl örme işlemi bu uzun taraflı olacak. Burası kısa kalsın. O kadar uzun olmasına gerek yok. Evet, ikinci işlemimiz bu kısa tarafı uzun kısmın üzerine atıp dıştan atmıştık biraz önce. Şimdi iç kısımdan. Evet. Tekrar bu uzun ipin geçmiş olduğu yerden bir tane daha atıyoruz. Ve sıkıştırıyoruz. Bu ipi kaybetmemiz lazım. Kısa kalan ipi kaybetmemiz lazım. Onu da tekrardan iç kısımdan geçiriyoruz. İç kısımdan geçirdik. Dışa aldık. Sıkıştırıyoruz biraz. Bilekliğin altına koyacağız ki görünmesin. Kötü görüntü yapmasın. Bunu da bu şekilde uzayabildiği yere kadar. Evet. İğnemizi çıkardık. Gördüğünüz gibi. Şimdi iğnemizi ipimizin uzun kalan kısmına takalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi çaprazlama gideceğiz. İlk buraya yaptık. Sonra buraya. Neden buraya yapmadın derseniz, bakın daha önceden bilekliğimizin bitiş yeri olduğu için erime yapmış. Buraya iğnemiz geçmeyeceğinden dolayı ikinci yönümüz bu kısım olacak. Çaprazlama bir şekilde gideceğiz. İlk yapmamız gereken burada da yaptığımız gibi dış kısımdan. Bakın dıştan atıyorum. Her zaman dıştan. Ve ipimiz iğnemizin solunda kalacak. Çekelim. Evet. Gördüğünüz gibi ipimiz kısa kalanın sağında kaldı. Şimdi tekrardan üzerinden atıyoruz. Üzerinden bu şekilde atıyoruz. Ve bu kez iç kısımdan geçiriyoruz. Şurayı biraz fazla bırakalım. Çünkü bir daha geçireceğiz orada. Evet. Gördüğünüz gibi geçirdik. Ve şimdi buradan sıkalım. Evet. Bakın. Bu işlemi bu şekilde sonuna kadar uygulayacağız. Bir iki tane daha yapalım beraber. Bakın ilk yapmam gereken dıştan atacağız. İğneyi dıştan batıracağız. Ve batırdığımız zaman iğnemiz ipin solunda kalması gerekiyor. Bakın solunda kaldı. İlk yapmamız gereken dıştan içe. Şimdi iç kısımdan dış kısma. Bakın bu şekilde. Burayı biraz fazla bırakıyorum. Bunun altından geçiriyorum ve çekiyorum. Çekiyorum, sıkıştırıyorum.
Ne demiştik? Çaprazlama gidiyoruz. Şimdi bu tarafa. Bu kısma geçtik. Dış kısımdan atıyorum. Her zaman ipim iğnemin solunda. Şimdi iç kısımdan dış kısma atıyorum. Burasını biraz gevşetelim. Şimdi yukarıdan alt kısımdan geçiriyorum ve çekiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi örme işlemimizin sonuna geldik. Bakın buradan başladık. Buraya kadar ördük. Şimdi sonunu hep beraber örerek bitirelim. Evet, ilk başta yaptığımız gibi şu uzun ipi nasıl kaybetmiştik? Bilekliğin arka kısmına, görünmeyen kısmına geçirmiştik. Bunu da aynı şekilde bu ipi bilekliğin arka görünmeyen kısmına geçirerek kaybedeceğiz. Nasıl yapıyoruz? Bakın en son çıkışı buradan yaptık. Dıştan içe girdik. Şimdi iç kısımdan geçiriyoruz. İç kısımdan geçirerek bilekliğin arkasında kaybedeceğiz. Evet, bu şekilde. İğnemizi çıkaralım. Artık iğnemizle işimiz bitti. Makasımız ve çakmağımız. Fazlalık kısmı keselim. Ucunu hafif erittik. İlk başlangıç yaptığımız yer. Bunu da aynı şekilde keselim. Evet.